Merhabalar Kriptoarena.com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Her zaman olduğu gibi yaşadığımız bu zor günlerde kişisel sorumluluğumuzu en iyi şekilde yerine getirmek dileği ve isteğiyle başlayalım bugünkü analizimize. Bugünkü analizimizde Bitcoin, Ethereum ve XRP üzerinde duracağız. İsterseniz önce Bitcoin üzerinde başlayalım. Bitcoin'de dün oldukça kötü bir gündü aslında teknik açıdan. Zira 9291 dolar seviyesine gelen, o dünkü fiyatlar itibariyle 9291 dolar seviyesine denk gelen 50 günlük hareketli ortalama seviyesinin altına gelindi. Teknik analiz kuramına göre önemli bir hareketli ortalamanın aşağıya da yukarı kırılması bir sonraki hareketler ortalamaya doğru bir yönelim, bir ivmelenme başlatır. Bu sebeple beklentimiz aslında 8000 dolar seviyesine kadar, yani 100 günlük hareketli ortalama seviyesine kadar bir hareketin olması, bir düşüşün olması yönündeydi. Ancak 8900 dolar seviyesinde bulunan ara destek noktasından Bitcoin'e bir tepki hareketi geldi. Aslında bu hareketler teknik anlamda çok fazla normal değil. Çünkü teknik görüntünün tamamen bozulmasına neden oluyor. Şu anda her ne kadar 50 günlük hareketli ortalama seviyesine denk gelen 9325 dolar seviyesinin üzerinde kalınsa da Bitcoin'de hala net anlamda yukarı yönlü bir hareketten bahsetmek zor. Zira bunun için kesinlikle dediğimiz gibi 2017 senesinden başlayan orta ve uzun vadeli düşüş trend çizgisinin direnç noktasını kırması gerekiyor Bitcoin'in. Bu da bugünkü fiyatlar itibariyle 9800 dolar seviyelerine denk geliyor. Bu kırılırsa henüz tehlike de tam olarak geçmiş anlamına gelmiyor. Zira daha önce yakın dönemde özellikle 10-15 günlük süre içerisinde Bitcoin bu seviyenin üzerine çıktı. Ama hemen ikinci güne dikkat ederseniz birinci gün çıkıyor, ikinci gün çok sert bir şekilde bu seviyenin altına geliyor. Zira 10 Haziran ve 11 Haziran tarihlerinde, 1 Haziran ve 2 Haziran tarihlerinde benzer hareketler yaptı. Çok sert şekilde üzerine çıkıyor ve aynı sertlikte, hatta daha sertlikte aşağı geliyor. Bu sebeple 9800-9900 dolar seviyesinin üzerine çıkılmış olsa bile Bitcoin'de bu seviyenin üzerinde kalındığını görmek, bu seviyenin üzerinde maliyetlendiğini görmek gerekiyor. O zaman 10.488 dolar seviyesi kısa vadeli hedeflenebilir. Bu seviyenin üzerinde ise 10.933 dolar seviyesi bulunuyor Bitcoin'de. Ancak tekrar edelim, tehlike henüz geçmiş değil Bitcoin'de. Teknik görünüm hala çok fazla olumlu sinyal üretmiyor. Bu sebeple aşağı yönlü riski tekrar göz önünde bulundurmakta fayda var. Şu an için en önemli nokta 9326 dolar seviyesi. Eğer tekrar bu 50 günlük hareketli ortalama seviyesine denk gelen 9326 dolar seviyesinin altına gelirse o zaman 8905-8510 dolar seviyeleri ara destek noktası olmak üzere hala 8000 dolarlık riskin devam ettiği unutulmamalı.
Gelelim Ethereum'a. Ethereum aslında teknik analizlerinin analiz yapanların oldukça sevdiği bir formasyonda hareket ediyor. Zira dikkat ederseniz 13 Mart 2020 tarihinde başlayan yukarı yönlü bir kanal var Ethereum'da. Bu tarihten itibaren çok nadir olarak bu kanalın dışına çıkmış olmasına rağmen Ethereum bu kanal içerisinde hareketini devam ettiriyor. Ancak dünkü işlemler sonucunda Ethereum bu kanalın destek noktası olan 224-225 dolar seviyesinin üzerine çıktı. Zira beklentilerin bu seviye gelmesi durumunda bu döngünün devam etmesi halinde 224-225 dolar seviyelerinden bir tepki hareketi gelmesi yönündeydi. Ancak 217-218 dolarlı seviyelerine kadar geriledi Ethereum. Bu 217-218 dolar seviyesinin dünkü işlemler açısından oldukça önemli bir seviye, çünkü 50 günlük hareketli ortalama seviyesine denk geliyor 217-218 dolar seviyesi. Bu seviyenin üzerinde tutunması olumlu, ancak kanalın dışına çıkması teknik açıdan çok fazla olumlu bir gösterge değil. Ethereum aslında bu gördüğünüz düşüş trend çizgisi altında hareket ediyor. Burası 2019 senesinde 26 Haziran 2019 senesinde görülen zirve noktası. Burası ise 13-14 Şubat 2020 tarihinde görülen diğer zirve noktası. Bu iki zirve noktası birleştirildiği zaman Ethereum'un aslında bir senedir bir düşüş kanalı içerisinde hareket ettiği gözlemleniyor. Bugünkü fiyatlar itibariyle bu düşüş kanalının, düşüş trend çizgisinin direnç noktası 251 dolar seviyesine denk geliyor Ethereum'da. Bunun aynı zamanda yatay anlamda çok kuvvetli bir direnç noktasına tekamül etmesi, yani 250, 252, 250, 252 dolar bandının son derece önemli olduğunu gösteriyor Ethereum'da. Yukarı hareketlerde bu seviye oldukça kuvvetli bir direnç noktası. Geçilirse Ethereum bir senelik düşüş trend çizgisinin üzerine çıkmış olacak. Bu moralle 278 dolar 2 ve 288 dolar seviyesi Ethereum'da ilk aşamada hedeflenebilecek noktalar olabilir. 288 dolar seviyesinin kırılması ise Ethereum'da 320 dolar seviyesine kadar yeni bir bant açabilir. Ancak geri çekilmelerde tekrar edelim. Bugünkü fiyatlar itibariyle 226 dolar seviyesine denk gelen kanalın destek noktası var. Bu destek noktasına gelinmesi durumunda bir miktar daha dikkatli olmakta fayda var. Bu seviyenin altındayız. Gelinmesi durumunda ilk aşamada 217 dolar seviyesine denk gelen 200 gün, 100 gün, 50 günlük hareketli ortalama seviyesine kadar bir geri çekilme olabilir Ethereum'da. Bu seviyenin altına gelinmesi durumunda ise artık Ethereum'da çok başka senaryolardan bahsetmek gerekebilir.
Gelelim XRP'ye. XRP'de durum biraz daha farklı. Zira yine 13 Mart 2020 tarihinde başlayan bir yükseliş trend çizgisi üzerinde hareket ediyordu XRP. Bunun yanında yine 30 Nisan 2020 tarihinde başlayan bir düşüş trend çizgisi vardı. İki trend çizgisinin birleştiği nokta burasıydı hatırlarsanız ve bir önceki analizimizde bu iki noktanın iki trend çizgisinin birleştiği noktanın oldukça daraldığını, XRP'de aşağı yönlü ve yukarı yönlü bir hareketin, kuvvetli bir hareketin olası olduğunu belirtmiştik. Bundan 4-5 gün önceki işlemlerde ise XRP 0.20 dolar seviyelerine, hemen hemen 0.20 dolar seviyelerine denk gelen bu trendin destek noktasının altına geldi. Destek noktasının altına geldi ve 100 günlük hareketli ortalama seviyesinin çevresinde hareket ediyordu dikkat ederseniz yeşille gösterdiğimiz. Bu 100 günlük hareketli ortalama seviyesinin altında ya da üstündeki hareketler XRP'nin bundan sonraki yönünü tayin edebilir. Eğer üzerinde kalırsa tekrar 50 günlük hareketli ortalama seviyesine denk gelen, aynı zamanda bu düşüş trend çizgisinin direnç noktası olan yaklaşık 200 0.20 dolar seviyelerine tekrar XRP'nin hareket etmesi muhtemel. Yukarı hareketlerde henüz XRP'nin bu seviyeyi kıracak kadar bir gücü bulunmuyor işin açıkçası teknik açıdan. Bu seviyenin 0.20 dolar 0.21 dolar seviyelerine denk gelen bu noktanın test edilmesi durumunda XRP'de tekrar bir kar satışlarının gelme olasılığı oldukça yüksek. Ancak beklentilerimiz dışında bu seviyenin kırılması durumunda ilk aşamada 0.20 762 ve 0.21 534 dolar seviyelerine kadar XRP'de bir hareket beklenebilir. Olası geri çekilmelerde ise yatay destek noktası olması açısından birincisi tabii ki 100 günlük hareketli ortalama seviyesine denk gelen 0.19 106 dolar seviyesi önemli bir seviye. Bu seviyenin altına gelinmesi durumunda 0.18 dolar seviyesine kadar XRP'de bir geri çekilme hareketi beklenebilir. Kendinize bu dönemde her zamankinden çok daha fazla dikkat edin. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.